Herkese merhaba arkadaşlar. Süre Yayınları Türkçe Soru Bankamızın video çözümleriyle sizlerleyiz. Paragrafta yardımcı düşünce dördüncü testimize devam ediyoruz. Birinci sorumuzdayız. Bu parçadan Vikinglerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenmemiştir? İskandinav halklarını tanımlamakta kullanılan Viking terimi Vik yani körfez sözcüğünden türemiştir. Terim, korsanlık yapan ve karnını doyurmak için bir körfezden diğerine yağma amaçlı akınlar düzenleyen insanları tarif etmektedir. sekizinci ve dokuzuncu yüzyıllarda İskandinavya'yı terk eden Viking halkı yağma, ticaret ya da koloni kurmak, yerleşmek niyetiyle Batı Avrupa, Rus yaylaları, Kuzey Atlantik adaları ile Amerika kıtasının kuzeyine akınlar gerçekleştirmiştir. Batı Avrupa'yı hedef alan ilk Viking akını yedi yüz doksan üç yılına denk düşer. Bu yılda bölge halkını dehşete düşürecek denli yıkıcı akınlarda bulunmuşlardır. Daha sonra akınların arkası çorap söküğü gibi gelmeye başlar. B şıkkında yağma ve koloni kurmak odaklı pek çok akın gerçekleştirmişlerdir. Evet, burada zaten bu akınların amacı yağma ve koloni kurmaktı. C şıkkı Batı Avrupa'ya göz dikmiş, buralara saldırılarda bulunmuşlardır. Evet, burada Batı Avrupa'yı hedef almışlardır. sekizinci ve dokuzuncu yüzyılda ana yurtlarından ayrılıp başka yerleşim bölgelerine yönelmişlerdir. sekizinci ve dokuzuncu yüzyıllarda İskandinavya'yı terk ettikleri yazıldı. E şıkkında adlandırmalarında bir coğrafi kavramdan yararlanılmıştır. Evet, Vik yani körfez sözcüğünden türemiştir Viking sözcüğü. A şıkkında yaptıkları akınlarla Kuzey Atlantik adalarında ticaretin gelişmesini sağlamışlardır demiş. Böyle bir bilgimiz mevcut değil. Cevabımız A şıkkı olacaktır. İkinci sorumuzdayız. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada sözü edilen düşünceyle aynı doğrultuda değildir? Son yıllarda kimileri için bir metin yazmak bir tür tedavi yöntemi. Her yaşam roman olabilir elbet ama yaşamın roman olabilmesi için bir romancıya ihtiyaç olduğunu bilmek gerek. Başka türlü söylersek hiçbir yaşam eğer usta bir yazarın ya da romancının kaleminden çıkmıyorsa okumaya değer değildir.
Virginia Woolf'tan alacağımız ilk yazarlık dersi onun şu sözleri olmalıdır. Bir romanın iyi bir roman olabilmesi için bir insanı yazmaya başlamadan önce onu yazmanın imkansız olması gerekir. A. Usta bir yazarın elinden çıkmayan hayat hikayesi roman olamaz. Evet, bu burada anlatılanı destekler nitelikte. Çünkü burada romancının ustalığından, yazarın ustalığından bahsetti. B şıkkı, bir hayatın romana konu olabilmesi için önemli bir kalemin dokunuşu gereklidir. Evet, burada yine yazara dikkat çekti. D şıkkı, romancıya ihtiyaç duymayan bir hayat hikayesi kuru bir düz yazıdır. Evet, buna da ulaşabiliyoruz. Burada yine yazarın dokunuşunu e, beklememiz gerekiyor. Yazarın dokunuşuna işaret ediyor. E şıkkında bir yaşamı eserde görünür kılan onu yazan elin ustalığıdır. Yine burada yazara işaret etti. C'ye baktığımızda iyi roman yaşamsal gerçeğin nesnel bir yansımasıdır demiş. Hayır. Burada yazara işaret etmedi. Diğer şıklarımızda yazarın özelliğinden bahsetmişti. Ancak burada yazara bir işaret yok. O yüzden cevabımız C şıkkı olacaktır. Üçüncü sorumuzdayız. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Tünel kazma belki de insanlığın inşaat mühendisliği alanındaki ilk uygulamasıdır. Eski Mısırlıların mezar yapımında kullanılacak su için tüneller kazdıkları bilinmektedir. Mısırlılar aynı zamanda bakır cevheri çıkarmak için madencilik yapmışlar ve bu nedenle derin tüneller kazmışlardır. Günümüzde tüneller genellikle yol, demir yolu ve yaya ulaşımı için kullanılmaktadır. İlk sualtı tüneli büyük bir olasılıkla milattan önce iki bin yüz altmış yılında Babil Kraliçesi Semiramis'in mühendisleri tarafından yapılmıştır. Tüneller savaşlarda düşmanın savunma hatlarına sızmak için sık sık kullanılmıştır. Tarihçiler Filistin'deki Eriha kentinin sur duvarlarının yıkılması olayını savaş sırasında bunların altından tünel kazılmasına ve sonradan bu tünele yerleştirilen patlayıcı maddeler yüzünden duvarların tahta kısımlarının yanmasına bağlamaktadır. Bazen sert kayaların oyulmasını da gerektiren tüneller Romalılar tarafından ünlü su kemerlerinin yapımında geniş ölçüde kullanılmıştır. Milattan önce üç yüz on ikilerde yapılan Appian su kemerinin yaklaşık yirmi beş kilometrelik bölümü tünel biçimindedir. Romalılardan sonra bin yıl kadar büyük tüneller yapılmadı. on yedinci yüzyılda yeni bir tünel yapımcıları kuşağı ortaya çıktı. A şıkkı. Romalıların su kemeri yaparken tünel kullandığını, evet bunda Romalılar tarafından ünlü su kemerlerinin yapımında tünelden yararlanılmıştır dedik. B şıkkında tünel sisteminin savaşlarda kullanıldığını ve savaşlarda düşmanın savunma hatlarına sızmak için tüneller kullanılmış. C şıkkı Mısırlıların tünelleri çeşitli alanlarda kullandığına, madencilikte ya da su için tüneller kazdıklarını demiştik. E şıkkında tünellerin günümüzde farklı ulaşım alanlarında kullanıldığına, Günümüzde tüneller genellikle yol, demiryolu ve yaya ulaşımı için kullanılmaktadır. E şıkkı da elendi. D şıkkında Romalıların çağdaşlarına göre daha modern tüneller inşa ettiğine bu parçada yer verilmemiştir. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Dördüncü sorumuzdayız. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada sözü edilenle aynı doğrultuda değildir? İnsanın kendisini ifade etmesinin önündeki en büyük engel konuştuğu konuda bütün bildiklerini söylemesi gerektiği yanılgısıdır. Çoğu insan bir konuda sahip olduğu bilgilerin tümünü anlatmak için çırpınır. Sanki bazı bilgileri dile getirmese sözlüde kırk kırık not alacakmış gibi hisseder kendini. Çoğu insanın bu kadar çok konuşması ama aynı ölçüde anlaşılamaması bu nedenledir. Çok konuşmakla iyi anlaşılmak farklı şeylerdir. A şıkkı kişinin bütün bildiklerini dile getirmesi doğru bir iletişim yöntemi değildir. Evet, bununla aynı doğrultuda her şeyi söylemesi gerektiği bir yanılgıdır demişti. C şıkkı insan bildiklerini karşısındakine sunarken seçici olmayı bilmelidir. Yani her şeyi anlatmasına gerek yoktur aynı doğrultuda. D şıkkı çok konuşan insanların iyi anlaşılacağı yanılgısına düşülmemelidir. Evet, burada da çok konuşmak farklı bir şey, iyi anlaşılmak farklı bir şeydir demişti. E şıkkında kişi kendini ifade etmeye uğraşırken tüm bildiklerini sıralamak zorunda değildir. Yine aynı yargıyı E şıkkında da görüyoruz. Kendini ifade edeceğim diye bildiğin her şeyi anlatmak zorunda değilsin. B şıkkında toplumda iletişimi sağlayan ögelerin başında yapılan bilgi alışverişleri gelmektedir. Bu parçamızda bundan söz etmedik. Burada verilenler parçada bize anlatılmak istenenle aynı doğrultuda değildir. Cevabımız B şıkkı olacaktır. Beşinci sorumuzdayız. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Montaigne denemelerini yazdığı sırada Amerika yeni keşfedilmişti. Bu değerli felsefeci oradaki insanların yaşadıklarını izlemeye, öğrenmeye çalışmakta, öğrendiklerinden, işittiklerinden iğrenmektedir. Kaldı ki bu tavır yalnız Montaigne'e özgü de değildir. Dönemin öteki aydınlarında da vardır. Rönesans aydını böyledir işte. Duyarlı ve sorumludur. Kendisine uzak ya da yakın her insan onun için çok önemli bir değerdir. A. Montaigne'de ve onunla aynı dönemde yaşayan aydınlarda belli bir insani hassasiyet söz konusudur. Evet, burada insanın onlar için değerli olduğundan bahsetti. B şıkkı Rönesans aydını topluma yabancı bir yabancı ve bencilce bir tutumdan uzak durmuştur. Evet, burada yine duyarlı ve sorumlu olduğundan bahsetti.
C şıkkında Montaigne yaşanan kötü durumlara uzakta olsa da kayıtsız kalamamıştır. Evet, burada yine Montaigne'in e, kaldı ki bu tavır yalnız Montaigne'e özgü de değildir demiş. Yani orada insanların yaşadıklarını izlemeye, öğrenmeye çalışmıştır. Yani kayıtsız kalmamıştır. E şıkkında Rönesans sanatçıları için insan oldukça kıymetli bir varlıktır. Burada yine önemli bir değer olduğundan bahsettik. D şıkkında denemelerin ortaya çıkmasıyla hayata dair her şey kaleme alınmıştır demiş. Hayır, böyle bir şeyden bahsetmedik. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Altıncı sorumuzdayız. Bu parçadan hareketle aşağıdakilerin hangisine değinilmiştir? Yakın çağdan itibaren bilim ve teknolojideki gelişmeler çoğu insanın yanı sıra filozofların da ilgisini çekmiştir. Bu açıdan filozoflar bilimi sistemli bir şekilde sorgulama yoluna gitmiştir. Bu durum felsefenin temel disiplinleri arasında bilim felsefesinin ortaya çıkmasını sağlamıştır. Bilim felsefesi genel olarak bilimin doğasını, yapısını ve işleyişini, özel olarak da onun kavramlarını, ilkelerini ve yöntemini sorgulayan felsefedir. Bilim insanları deney ve gözlem yaparak doğadaki olayları sistemli bir şekilde açıklamaya uğraşır. Bilim felsefe, felsefecisi ise bilim insanlarının yapmış olduğu etkinlikte genel olarak bilim, bilimsel düşünce ve yöntemin yapı ve işleyişini sorgulayarak bilimsel etkinliğin neyi ifade ettiğini ortaya koymaya çalışır. Kısacası bilim felsefecileri bilimin değerini ve bilimsel kuramlar arası ilişkilerin niteliği gibi bilime ait problemleri sorgular. Bununla beraber bilimin henüz cevap veremediği soruları sorar, ayrıca o sorulara şu an neden cevap verilemediğini de sorgular. A. Doğadaki olayları deney ve gözlem yaparak bilim insanlarının açıklamaya çalıştığına, evet burada bilim insanlarının deney ve gözlemler yaptığından bahsettik. B şıkkı bilim felsefecilerinin genel anlamda bilime ait problemleri sorguladığına, evet burada yine bilime ait problemleri sorguladığından bahsettik. C şıkkında bilim ve teknolojik gelişmelerin filozofları bilimi sistematik olarak sorgulamaya yönelttiğine, yine burada e, bilim felsefesi yapanların sistemli bir şekilde sorgulamaya gittiklerinden bahsetmiştik. D şıkkında bilimin cevap veremediği soruları bilim felsefesinin alanına girdiğine demiş. Yine burada baktığımızda bilimin cevap veremediği soruları sorar, ayrıca o sorulara şu an neden cevap verilemediğini de sorgular dedik. E şıkkında bilim felsefecilerinin bilimi sorgularken bilime ait yöntem ve teknikleri kullandıklarını demiş. Bu parçamızda bununla ilgili bir bilgiye rastlamıyoruz. Cevabımız E şıkkı olacaktır.
Yedinci sorumuzdayız. Bu parçada yazarın biyografi yazacaklara verdiği öğütler arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Öncelikle önünüze gelen her bilginin kaynağına inip doğru olup olmadığı konusunda araştırmalar yapmak durumundasınız. Çünkü kitaba koyacağınız küçük bir yanlış bilgi kaleme aldığınız şahıs hakkında yanlış bilgilendirmelere sebebiyet verecektir. Kaleme alınan şahsın çevresine ulaşmak ve onlardan gereken bilgi ve belgeyi toplamak da kolay değil. Bunlara uymazsanız geçerli olan bir biyografi ortaya çıkmaz. Yeni başlayanlar buna mutlaka dikkat etmelidir. A. Kesinliği kanıtlanmış bilgilerle yazmaya başlayın. Evet, burada zaten bu parçada özellikle bunun üzerinde durdu. B şıkkında elinize geçen bilgi ve belgelerle ilgili detaylı araştırmalar yapmak. Evet, bununla ilgili detay, detaylı araştırma yaparak doğruluğunu kanıtlayın demişti bize. D şıkkında kaleme aldığınız kişiyle ilgili yanlış bilgi vermekten kaçının. Burada vereceğiniz yanlış bilgi o kişi hakkında yanlış bilgilendirmelere sebep olacaktır dedi. Bunu yapmayın dedi, yanlış bilgi vermeyin dedi. E şıkkı gerekli bilgi ve belge için yazdığınız kişinin çevresine ulaşın dedi. Mutlaka onun çevresine ulaşıp onlardan bilgi almalısınız demişti. C şıkkına baktığımızda kendini topluma ispatlamış isimlere yönelmeye çalışın. Bununla ilgili bir bilgimiz yoktur. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Sekizinci sorumuzdayız. Aşağıdakilerden hangisi bu açıklamaları yapan kişiye ait olamaz? Günlük ritmimiz, vücutta meydana gelen biyokimyasal, fizyolojik ve psikolojik değişimler yirmi dört saatlik döngülerle birlikte seyrediyor. Gece gündüz döngüsü boyunca ışık ve karanlık değişimlerine göre zamanı kontrol eden bir iç mekanizmamız var. Melatonin salgısı gözle algılanan ışıklarla ilişkili oluyor. Gece karanlığında artan melatonin düzeyleri sabahın ilk ışıklarıyla birlikte düşmeye başlıyor. Bu durum beslenme düzeni, bağırsak hareketleri, kan basıncı ile birçok vücut fonksiyonunu etkiliyor. A. İnsanda gün içerisindeki zamansal değişimi takip eden bir mekanizma bulunmaktadır. Evet, burada zamanı kontrol eden bir iç mekanizmamız var dedik. B şıkkında gün içerisinde gerçekleşen vücutla ilgili değişiklikler günlük ritmi oluşturmaktadır. Evet, burada günlük ritmimizin gün içerisinde meydana gelen biyokimyasal, fizyolojik ve psikolojik değişimlerden oluştuğu yazmaktaydı. C şıkkında vücudun salgıladığı melatonin bireyin fiziksel durumunu etkilemektedir. Evet, burada beslenme düzeni, bağırsak hareketleri, kan basıncını etkilediğinden bahsettik. D şıkkı insan vücudu en fazla melatonini gecenin karanlığında salgılamaktadır. Evet, gecenin karanlığında artan melatonin düzeyinden bahsettik. D şıkkı da elendi. E şıkkına baktığımızda İnsanların beslenme düzenini belirleyen ögelerin başında fiziki özellikler gelir demiş. Bundan bahsetmedik. Böyle bir bilgimiz bu parçamızda mevcut değil. Cevabımız E şıkkı olacaktır. Dokuzuncu sorumuzdayız. Bu parçada aşağıdakilerin hangisine değinilmemiştir? bir milyondan fazla insanın genetik verileriyle yapılan uluslararası bir çalışmada insan ömrü ve yaşlanma ile ilgili araştırmalarda önem taşıyan üç parametre, yaşam süresi, sağlıklı yaşam süresi ve çok uzun ömürlü olma üzerinde etkili olduğu görülen on genom bölgesi saptandı. Sonuçları bir dergide yayımlanan araştırmada belirlenen gen kümeleri arasında demirle ilgili olan gen kümelerinin ön plana çıktığı görüldü. Bu bulgu kandaki demir miktarının sağlıklı düzeylerde tutulmasının sağlıklı yaşlanma ve uzun yaşama için önemli bir faktör olduğunu düşündürüyor. Araştırmacılar tespit ettikleri on genom bölgesinin yaşlanmayla ilgili araştırmalar için potansiyel hedefler sunduğunu düşünüyor. on genom bölgesiyle ortaya konan bulguların yaşa bağlı hastalıkları azaltmaya yönelik ilaçlar geliştirilmesine, sağlıklı yaşam süresinin uzatılmasına ve hastalıksız olarak ileri yaşlara erişme şansının artırılmasına katkıda bulunması umuluyor. A şıkkı. İnsan yaşamı ve yaşlanma ile ilgili yapılan çalışma, çalışmada çeşitli değişkenler üzerinde birden çok genom bölgesi tespit edilmiştir. Evet, burada on genom bölgesinden bahsetti. C şıkkı. Kandaki demir miktarının belirli düzeylerde tutulmasının sağlıklı yaşlanma ve uzun yaşam için önemli bir etken olacağı düşüncesi ortaya çıkmıştır. Evet, kandaki demir miktarının sağlıklı düzeylerde tutulmasının öneminden bahsetti. D şıkkı. Genom bölgeleriyle ortaya konan bilimsel sonuçların insan yaşamıyla ilgili gelişmelere yardımcı olacağı düşünülmektedir. Evet, burada insan yaşamıyla ilgili işte ilaç, ilaçlar geliştirilmesi, sağlıklı yaşam süresinin uzatılması gibi faktörleri etkileyeceği belirtildi. E şıkkı, yayımlanan araştırmalarda saptanan gen kümelerinin demirle ilgili olanlarının daha önemli hale geldiği görülmektedir. Evet, burada demirle ilgili olan gen kümelerinin ön plana çıktığı görüldü dedi. B şıkkında yaşa bağlı hastalıkları azaltmaya yönelik ilaçlar geliştirilmesine ve yaşam süresinin uzatılmasına yönelik çalışmalarda demirin önemi artmaktadır dedi. Hayır, burada on genom bölgesiyle ilgili ortaya konan bulgulardan bahsetmiştik. Cevabımız B şıkkı olacaktır.